Ford Focus Garage kanalından herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Benzin gazını motordan şu boru vasıtasıyla hava filtresine ulaştırılıyor. Hava filtresinde biriken bu yanmamış yani yakıt gazı hava filtresinin yapmış olduğu temiz hava emişiyle motora veriliyor. Yanması sağlanıyor. Egzoz vasıtasıyla araçtan dışarıya atılıyor. Aracımızın emisyon değerlerinin çevreye zarar vermemesi gerekiyor. Yakıtın da uygun seviyede yakılarak harcanması gerekiyor. Ve bu sistem tıkalı ve kirli olursa araçtan yanmamış benzin egzozdan dışarıya atılıyor. Tabi bu sistem hava filtresine bağlı. Hava filtresini 7 numaralı lokma anahtarıyla vidasını söküyoruz arkadaşlar. Kapağını alacağız çünkü. Hava filtremi de alıyorum arkadaşlar. Herkesin hava filtresinde şöyle bir sünger parçası normalde olması gerekiyor. Olmayanlar da mutlaka buraya bir sünger parçası koysun. Benzin gazı eğer yağla karışıksa hava filtresi kutusunun içerisine buradan giriyor. Bu süngerin görevi o yağı tutmak. Burada olmazsa hava filtremiz yağlanacak. Bu boruyu nasıl çıkartacağız? Düz bir tornavida alıp baş kısmından şu şekilde kendimize doğru çekiyoruz. Şurada bir tane küçük tırnak var. Tırnaktan kurtarıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde alıyoruz. Buraya geçmeli ve bunu burada kilitlenmesini sağlıyor. Bastırarak şu düz bir tornavida yardımıyla şu şekilde arkadaşlar çekerek alıyoruz. Karbon temizleyici döktükten sonra sallayarak karbonu temizlemeye çalışıyoruz. Tabii ben bunu daha önceden de temizlediğim için bunun içi genelde temiz. Bunun içerisinin zaten temiz olması gerekiyor. Şu conta kısmını da güzelce temizleyelim. Bu boruda olabilecek bir tıkanıklık aracımızın verimsiz çalışmasına sebep oluyor. Şu hortumun sökülerek içinin karbondan arındırılması, temizlenmesi gerekli arkadaşlar. Hortumun girmiş olduğu bu bölgeden görmüş olduğunuz bölge tam bizim süngerimizi koyduğumuz yer. Nasıl ıslandığını gördünüz. Siliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim.